Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün e, Karekök Yayınları'nın e, Limit sıfır serisiyle derse başlıyoruz. E, burada konuyu ben sıfırdan kolay tekniklerle anlatmaya çalışacağım. Genel olarak yapacağımız sistem buradan göstereyim. E, yukarıdan köşe taşı sorusunu çözeceğiz. Aşağıda da özel soru varsa onu çözeceğiz şeklinde olacak. Şimdi ben buradan başlayayım. Şimdi A eksi ne demek? Buradan başlayalım. A eksi demek A'dan biraz küçük demektir. Biz buna A'nın solu diyoruz. A artı ne demek dediğimizde A'dan biraz büyük demektir. Buna da A'nın sağı diyoruz. Mesela üçün sağı dediğimizde mi? üç virgül sıfır sıfır bir demek. üçün solu ne demek dediğimizde iki virgül doksan dokuz demek. Eksi ikinin solu dediğimizde eksi iki nokta sıfır sıfır bir demek. Eksi ikinin sağı dediğimizde eksi bir nokta doksan dokuz demektir arkadaşlar. Kısaca böyle. Parantez kullanmasına dikkat edin ama. Parantez yoksa sıkıntı olabilir. Birinci sayfa bu. İkinci sayfaya geçelim. Şimdi şekil limitin yarısıdır bence arkadaşlar. Şöyle ki, şimdi limit dediğimiz şey e, grafiğin nereye gittiğini anlatır. Şimdi sağdan soldan yaklaşma dediğimiz şey şudur. Bakın, üç çeşit yol vardır. Birisi düz. Bu yolda herhangi bir sıkıntı yoktur. İkincisi delik nokta. Bu yolda da aslında çok bir sıkıntı yoktur. Sadece burada ufak bir çukur var. Asıl sıkıntı limitte kopmadır. Kopma dediğimiz şey gideceği yer olmaması. Biri yukarıdan, atıyorum soldan e, yukarıda bir noktaya değiyorsa sağdan da aşağıda bir noktaya değiyor. Yani burada yol kopuk. Biz buna kopma diyoruz. Tam kopma noktasında limit olmaz. Şimdi ikinci notumuz şu. Sadece kopmada sağdan soldan bakılır.
Şimdi buraya bakıyorum. Kopma var mı? Var. F birden küçük nereye değer? F birden büyük nereye değer? Bakalım. F birden küçükse bakın eksi bire değer. F birden büyükse nereye değer? ikiye değer. Bu şekilde bakılıyor arkadaşlar. Gittiği noktaya bakıyorsunuz. Ee, şimdi şu soruya bakalım mesela. birin sağı diyor. F birin sağı nereye değer bakalım? ikiye değer. Mesela F birin soluna bakalım. Bakın sıfıra değer. F eksi birden biraz büyük nereye değer? Eksi beşe. F eksi birden biraz küçük ne demek? O da sıfır demek. Bu şekilde bakılıyor arkadaşlar. Şimdi şuna bakalım ne diyor? Bakın burada çok uğraşmaya gerek yok. Polinom fonksiyonlarda direkt üstüne yazarsınız. Yani f üç ile f limit üç aynı şeydir. Yani üçteki limit aynı şeydir. iki çarpı üç artı dörtten cevap on. Burada çok uğraşmaya gerek yok. Sorun varsa ben size söylerim. Buradaki sorun dördüncü sorudadır. Bakın mutlak değerden çıkarmaya çalışacaksınız her zaman. Sıfırın sağı ne demek? Sıfırdan biraz büyük demek. Şimdi x bölü mutlak x. X yerine sıfırdan büyük bir sayı yazarsak bu pozitif mi çıkar negatif mi? Tabii ki pozitif. X'ler gider, cevap bir. Burada direkt sıfır yazmıyoruz. Sıfırdan biraz büyük yazıyoruz. Şimdi tekrar söylüyorum. Polinom fonksiyonlarda yani düz fonksiyonlarda direkt iki yazacaksın. Cevap üç olur. Uğraşmayacaksın. Eğer bölmeli olursa şey yaparsınız. Burada şunu anlatmaya çalışıyor. Bakın. F üçün sağı beş ise F üçün solu beş ise ikisi eşit olduğu için limit beştir diyeceksiniz. Eşit olmasaydı limit yoktur derdik. O da mesela ikinci soruya bakalım. F ikiden büyük üçmüş. F ikiden küçük dörtmüş. O zaman F ikide limit yoktur diyeceksiniz. Devam ediyorum. Bu arada burada dördüncü soruyu çok beğendim ben. Bakın. Bunu karşıya attık. F sıfırdan büyük eşittir F sıfırdan küçük artı iki. Bunların eşit olma şansı yok. Eşit olmadığı için limit yoktur diyeceğiz. Güzel bir hile. Şimdi buraya bakalım. Tekrar söylüyorum. Sadece kopmada limit yoktur.
Şimdi burada demiş ki eksi iki, sıfır, üç, dört. Şimdi eksi ikiye bakıyorum. Nereye değiyor? bire. sıfıra bakıyorum. Nereye değiyor? üçe. üçe bakıyorum. Kopma. Kopmada limit yoktur. dörde bakıyoruz. dört için bir. Devam edelim. Hemen bu soruya bakalım mesela. F eksi birden biraz küçük. Şimdi eksi bire bakıyorum. Eksi birden biraz küçük burasıdır. Kaça değiyor? Eksi bir. Gördünüz mü? Mesela f eksi birden biraz büyük deseydi hop ikiye gelirdi. Şimdi mesela şu soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? F eksi ikiden biraz küçük. Eksi ikiden biraz küçük nedir? Sıfırdır. F iki. Arkadaşlar ikide kopma var. Kopmada türev yoktur. Şey, e, kopmada limit yoktur. Cevap Bursa. C'ye bakalım. F eksi ikiden biraz büyük. Eksi ikiden biraz büyük eksi beş. Bu da doğru. F sıfırdan biraz küçük. sıfır için direkt eksi üç. Bunda bir şey yok. dört için direkt üç. Bunda da sıkıntı yok. Şimdi buna bakalım. iki, dört ve beş değerleri için. Bakın. ikideki limiti üçtür. İçi boş dolu önemli değil. dörtte limit yok. beşte limit birdir. Yani cevap bu. Bakın. Bunu anlatmama bile gerek yok. Direkt içine yazıyorsunuz. Çünkü zaten e, polinom fonksiyonlarda e, direkt limit alınabilir. Bir paydayı sıfır yapmadığı için burada da direkt alabilirsiniz. bir yaz. dört bölü eksi bir. Uğraşmaya bile gerek yok. Bakın bu sayfada da direkt yerine yazıyorsunuz. Diyor ki limit x beş için üç. üç zaten üçtür. Onda bir şey yok. Bu ne demek istiyor? iki f bir artı g bir eksi h bir. Bunlarla ben uğraşmak istemem şahsen. F bir kaç? iki. iki kere iki dört. G bir kaç? Zaten eksi bir. H bir kaç? Eksi üç. Cevap altı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yavaş yavaş zorlara doğru ilerliyoruz. Bakın bu sayfada direkt içine yazma. Bunda sıkıntı yok. Geçiyorum.
Bakayım buna. Bunda da tekrar sadece içine yazıyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Mesela ne oluyor şimdi? Log üç dört, iki daha altı, üç daha dokuz. Log üç dokuz demektir. O da iki. X yerine iki yazıyorsunuz. Geçtim. Aha. Şimdi bunları okumayı öğrenelim. X yerine iki artı yaz. F ikiden biraz büyük üçmüş. X yerine birden küçük yaz. iki çarpı birden küçük ikiden küçük olur. Tamam mı? Şimdi x yerine bir yazın. birden büyük yazın. birden büyük bir daha ikiden büyük olur. F ikiden büyük kaç? üçmüş. F ikiden küçük kaç? beşmiş. Demek ki cevap sekiz oluyor. Devam edelim. Değişik soru bakalım. Mesela şu. F birden küçük eksi bir demekmiş. F dörtten büyük üç demekmiş. üçten küçük eksi iki ne demek? F birden küçük demek. ikiden büyük karesi dörtten büyük. üçü üçten büyük bir sayıya bölerseniz birden küçük bir sayı elde edersiniz. F birden küçük zaten eksi bir. üç eksi bir cevap birdir. Evet. Şekil okumaya devam edelim. Bakın bu sayfa çok önemli. Buraya not alıyorum bakın. Bileşkede sağdan sola ilk F'de hassas ölçüm yapılır. Şimdi bunu önce düzeltelim. F O F ikiden büyük, F x eksi şey üçten büyük eksi beş nedir? Eksi ikiden büyüktür. Şurayı düzelteyim. Eksi ikiden büyük. Şimdi f eksi ikiden büyük kaçtır? üçe değer. Yani bu kısım üç. Geldik buraya. Bakın bileşkede hassas ölçüm yapacaksınız. F ikiden kaç oluyor? ikiden büyük. Bence burada üçten büyük demesi gerekir. O baskı hatası. Burası üçten büyük olacak. Onu düzeltin. F üçten büyük nereye değer? Bakın tam eksi iki değil. Eksi ikiden biraz büyüğe değer. F eksi ikiden biraz büyük nereye değer? İkincide direkt alıyorsunuz üç. Yani cevap direkt altı olacak. Buradan şeyde de bakabilirsiniz. Bir dakika bakayım. Hı.
Çözümü inceleyelim. Kendisi ne yapmış? He, bir dakika bakın burada eksi ikiden biraz büyük demiş. Bu kısmı bir daha yapalım. Kendisi bakın burada eksi ikiden biraz büyük yazmış. Bizi yanılttı. Bir daha yapıyorum. Siliyorum. Şimdi burası eksi ikiden biraz büyük. F bileşke F eksi ikiden biraz büyük. F üçten büyük eksi beş eksi ikiden biraz büyük demektir. Değil mi? Mesela üç nokta bir eksi beş eksi bir nokta dokuz gibi düşünün. F eksi ikiden biraz büyük üç demiştik. Şimdi F eksi ikiden biraz büyük nereye değer? üçten biraz büyüğe. F üçten biraz büyük. F üçten biraz büyük nereye değecek? Eksi ikiye. Eksi iki artı üçten cevap bir olmalı. Anlaştık? Bakayım. Evet, burada dikkat ettiyseniz F üçten biraz büyüğü yanlış yazmış. yedi yazmış. Oysa ki cevap üçten biraz büyük eksi ikidir arkadaşlar. Kendisi yanlış çözmüş burayı. Ona dikkat etme. Baskı hatası. Olsun, devam edelim buradan. Şimdi şu soruya bakıyoruz. Bakın. Bir daha. Sıfırdan biraz büyük. iki daha ikiden biraz büyük olur. Birden biraz küçük eksi iki. Yani sıfır dokuz eksi üç nedir? Eksi iki virgül bir. Yani eksi ikiden biraz küçük olur. F ikiden biraz büyük ikiye değer. Eksi ikiden biraz küçük sıfıra değer. Cevap iki olur. Şimdi bakıyorum diğer soruları buradan yapabilir miyiz? Ee, şekle geri dönerim. F O F eksi ikiden biraz büyüğü soruyor. Şimdi şekle geri dönelim. F O F eksi ikiden biraz büyüğü soruyor. Şimdi f eksi ikiden biraz büyük nereye değer? ikiden biraz büyüğe bu. Peki f ikiden biraz büyük nereye değer? ikiye değer. Bakalım cevaba. Demek ki cevap Adana. Tamam mı? Şimdi on ikinci maddeye geldik. doksan yazdığımızda cos doksan artı üç sin doksan artı iki. Cos doksan sıfırdır. Sin doksan birdir. Cevap bir olur. Bu sayfa kolay.
on üçe bakalım. Şimdi kritik olmayan noktada nasıl bakılır? bir nerede? Yukarıda mı aşağıda mı? bir yukarıda. biri yukarıda yaz. dört. Demek ki bunun limiti dört. iki nerede? Yukarıda mı aşağıda mı? Hayır, sadece yukarıda değil. Hem yukarıda hem aşağıda bakacaksınız. Yani çünkü bu iki kritik nokta. Kritik noktada her ikisine bakılır. ikiyi buraya yaz beş. ikiyi buraya yaz üç. İkisi eşit olmadığı için limit yok diyeceksiniz. Devam edelim. Şu soruya bakalım. Eksi birde limit var mı? Eksi birde limit var. Şurada yerine yazıyorsunuz eksi yedi. Peki sıfırda limit var mı? X'e burada sıfır yaz eksi beş. Burada sıfır yaz üç. Eşit olmadığı için sıfırda limit yoktur. Peki ikiye bakalım. ikinin solu beş. ikinin sağı beş. Eşit olduğu için limit beştir. Bu şekilde konuşacaksınız. Şimdi gelelim buna. Bu önemli. Kaçıncı maddeydi bu? Bir daha bakalım. on dört. X eşit ikide limiti olması ne demek? Bakın ilk yapacağınız iş limit soruyorsa şu eşitlik şeyini silmek. Çünkü limiti, limit noktasal değildir, çizgiseldir. Demek ki ikiyi bir yukarıda yazacağız, bir de aşağıda. ikiyi yukarıda yaz, dört eksi birden üç. ikiyi aşağıda yaz, iki artı a. Demek ki a'mız birdir. Yani sağdan limit ve soldan limit bakıyoruz. Devam edelim. Şimdi size önemli bir şey öğreteyim. Mutlak sıfır bölü sıfır ya da sıfır bölü mutlak sıfırda limit yoktur arkadaşlar. Bunun sebebi mutlak değerden çıkıp çıkmadığını bilmememiz. Şimdi x yerine bir yazınca ne olur bu soruda? Mutlak eksi bir. Mutlak eksi bir bir demektir. Aşağıda bir eksi ikiden eksi bir demektir. B şıkkına bakalım. Biri yukarıda yaz sıfır oluyor. Aşağıda yaz mutlak sıfır oluyor. Bakın bu mutlak değerden çıkamadığı için cevap limit yok diyeceksiniz. C şıkkına bakalım. ikiden büyük eksi iki. Mutlak değerden çıkar mı? Tabii ki çıkar. Pozitif olarak çıkar. X kare eksi dört ne demek? X eksi iki çarpı x artı iki. Bunlar gider. Cevap x artı iki. X'e iki yazınca burası dört olur.
Evet. Birinci bölümü bitirdik. Burada zor soru var mı onlara bakayım. Ee, şöyle. Burada değişik sadece şu soru var. yirminci soru diyor ki G bileşke F üç kaçtır? Bu daha önce çıkmış bir sorunun benzeridir. Şimdi bakın F üç üç burada sıfırdır. Peki G sıfır ne demek? G sıfır. G sıfır şurada yaz demek istiyor. F sıfır artı, bakın X sıfır artı, yani F sıfır artı demek. F sıfır kaçtır? üç. F sıfır artı yani sıfırdan biraz büyük demek. O da eksi iki. Değil mi? Yani cevap bir oluyor. Peki şimdi soruya bakalım. Diyor ki şifre dört basamaklı bir soru rakamların toplamı aşağıdaki sorunun cevabına aittir demiş. Ee, şimdi bunu bir daha yapıyorum bak. Ha, eksiymiş bu. Yani burası beş olacak. Ha. F sıfır eksi F sıfır artı. Evet. üç eksi eksi ikiden beş. Rakamları toplamı beş olacak diyor. Bak bakalım Denizli oluyor. Bakayım buradan. Evet. Burada öğreteceğim iki tane soru var. Burada şunu göstereyim. iki bin on yedi sınav sorusuymuş. Bakın bu tip sorularda hep kopma aklınıza gelsin. Limitte yorum sorularında hep kopma aklınıza gelsin. Şimdi şurası bir. X birden gelsin şuraya doğru. Buradan devam etsin. Her zaman böyle yapın. Bakın şurada kopma olsun. Şimdi birinciye bakalım. bir bölü f birden küçük eşit midir bir bölü f birden büyüğe? Deneyelim. F birden küçük birdir. F birden büyük ikidir. Eşit olmadığı için limit yoktur. Güzel. İkinciye bakalım. F birden küçük bölü birden küçük. F birden büyük bölü birden büyük eşit midir bakalım. F birden küçük bir. Bu da iki. Gene eşit değil. Demek ki bu da olmaz. Yalnız üçmüş. Neden? Çünkü mutlak değeri pozitif ya bunun. Mutlak F bir direkt F birdir. Eksi F bir cevap sıfırdır. Buna artı da eksi de yazsanız bir şey değişmez.
Şu soruya baktığımızda bakın şunun da limiti var. Şunun da limiti var. Demek ki fonksiyonun aldığı değerin bir önemi yok. O yüzden şuradaki e, limitlerin eşit olması f iki ile g ikinin eşit olması anlamına gelmez. Ama limitleri eşit olduğu için L eksi L sıfır diyebilirsiniz. İki kesin doğru, bir kesin yanlış. Şimdi üçe bakalım. Limit e, x ikiye fx L'dir. Bu da L'dir. L bölü L bir midir? Hayır değildir eğer L sıfırsa. Burada ne eksik? L'nin sıfırdan farklı olduğunu söylemesi gerekir. O yüzden L eşit sıfır için e, sıfır bölü sıfır tanımsızdır. bir olmaz. Cevap yalnız ikidir. O yüzden üçü alamayız. Birinci dersimizi bitirmiş olduk. Diğer e, videoda limitte belirsizlik durumunu e, işleyeceğim. Teşekkür ediyorum.